Merhaba arkadaşlar. Yeni bir eğitim öğretim yılına uzaktan öğretimle başlıyoruz. Umarım bu öğretim yılında uzaktan öğretim videoları izlenir ve bir takım bilgilere sahip olabilirsiniz. Videolarla ilgili yorum, öneri, düşünce, görüşlerinizi videoların altına yorum olarak yazabilirsiniz. Videoları şu şekilde çekeceğim. Her bir ders saati 20'şer dakika olmak üzere derslerimizi çekeceğiz ve yükleyeceğiz. Şimdi buradan videoları izleyerek bir takım bilgiler edineceksiniz. Umarım faydalı olur diye düşünüyorum. Videoların içinde sorular soracağım ve bu soruları da ara sınavlarda ya da yıl sonu sınavında o sorulardan soracağım. Dolayısıyla videoları izleyerek hem bu soruların cevaplarını bulacaksınız, hem bu soruları bulacaksınız. Dolayısıyla bu videoları izlemeniz gerekiyor. Videoları illaki oturup izlemeniz, saatlerce izlemeniz gerekmez. Cep telefonunuzda videoyu açarak rahatlıkla dinleyebilirsiniz. Dinleyerek de bilgi sahibi olabilirsiniz diye düşünüyorum. Derslerimiz bu dönem 1. sınıflara, 2. sınıflara, 3. ve 4. sınıflara olmak üzere her sınıfta dersimiz var. Buradaki derslerimizi sadece kendi dersim olarak dinlemeniz de gerekmeyebilir. Başka derslerde dinleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz. Bilginizi artırabilirsiniz. Başka araştırmalar yapabilirsiniz. Yaptığınız bu araştırmaların sonucunda da bizlere geri bildirim yaparsanız biz ona göre bu eksik kalan kısımları da bilebildiğimiz ölçüde sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Buradaki esas amaç bilgilendirme, bilgilendirmeyi artırma, bilgiyi artırma, bilgiyi yaymadır. Umarım başarılı oluruz diye düşünüyorum. Her ne kadar yüz yüze öğretim gibi olmasa da yine de bu videolarla sizleri kucaklıyorum. Sizlere en iyi şekilde dersler anlatmaya çalışacağım. Umarım başarılı olurum diye düşünüyorum.
Lütfen videoları izleyiniz arkadaşlar. Geçen dönem çok kötü bir sınav verdik. Hepimiz kötü bir sınav verdik. Sizler videoları izlemediniz. Ki orada istatistiklerde görülüyor. Kimin izlemediği, kimin izlediği, kimin izlemediği, ne kadar izlediği, hangi araç gereçlerle izlediği de rahatlıkla görülebiliyor. Lütfen buna dikkat edelim. Videoları izleyerek bilgilerimizi artırmaya çalışalım. Onun dışında kitap önerilerim olur. Ara ara kitapları da okuyun. Bu dönemler gelip geçicidir ama zaman da geçiyor aynı zamanda. Dolayısıyla bu zamanı en iyi şekilde değerlendirelim diye düşünüyorum. Birinci sınıf arkadaşlarımız için onlara hoş geldin diyorum. Üniversitemize, bölümümüze, fakültemize, bölümümüze hoş geldiler. Umarım 4 yıllık öğretim süreci boyunca faydalı olur, faydalı bilgiler elde ederler ve iyi bir ziraat mühendisi olarak mezun olurlar. Değerli arkadaşlar, bilgi her yerde var ancak o bilginin alınabilmesi gerçekten büyük önem arz ediyor. Bunun için de çaba, gayret gerekiyor. Eğer çaba ve gayret göstermezseniz bu bilgileri elde edemezsiniz. Elde edemediğiniz için de ne yazık ki geri kalırsınız. Sıkıntının en büyük sıkıntı burada yatıyor. Bilgiyle İngiltere'de yapılan bir araştırmada bilgi seviyesiyle gelir arasında doğru yönlü bir ilişki bulunmuş. Dolayısıyla siz bilgiliyseniz siz daha çok gelir elde ediyorsunuz. Bilginiz düştüğü ölçüde de geliriniz de düşüyor. Bu öğretim, bunu fakülteye devam etmenin, bir yüksek öğretim görmenin temel amacı da gelir düzeyini, bilgi düzeyinizi ve gelir düzeyinizi artırmak olmalıdır diyorum. Herkese 2020-2021 öğretim yılında iyi bir öğretim yılı geçirmeyi diliyorum. Umut ediyorum ki kısa sürede virüsle ilgili çalışmalar tamamlanır ve virüsle ilgili başarılı sonuçlar alınır ve biz tekrar yüz yüze öğretime kavuşabiliriz diye düşünüyorum.